Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Yogbox'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ödüm koptu lan, kapı kapandı. Her neyse, ee, diğer dünya silindi çünkü bilgisayar format attım ve e, diğer dünyaya gitti. Hemen R'ye basarak bir Big Sword'umuzu aldım da. Evet. Niye öyle olmuş? Şerefsiz bak kaç bana. Şimdi evet. Hemen ağaç kazmaya başladım. Ondan sonra e, şehrimizi falan kuracağız. Town Hall falan yapacağız. <clears throat> Yeni seriler gelecek demiştim. Ee, Seven Days to Die gelecek. Ee, yeni bir pack geldi. Yeni bir update geldi. dokuz nokta bire e, ulaştı. Ondan sonra başka The Forest var. The Forest gelecek. Sonra yine bir seri daha var. Attack of the B-Team. Ona da başlayacağız. Videosunu çekmiştim fakat kötü oldu. Ben de sildim. Yani sevmediğim videoları siliyorum. <clears throat> Hemen şurada koyunu bulmuşken koyunu öldürelim. Gel lan buraya. Ağzına sıçtım çocuğu. Gel lan. Bana yününü ver. Evet, yününü verdi bize. Götünü verdi gibi. Yününü verdi bize. Ee, yeni versiyonda, e, Minecraft yeni versiyonda koyunlardan da et çıkıyor. bir nokta bir nokta onda mı? bir sekizde mi öyle bir şey? Koyunlardan artık et de çıkıyor. Evet, kaç tane çıktı? İki tane çıkmış. Güzel. Şu anda yemeğimiz var. Ama bunlar elbet bitecek. Şunu da alalım da. Şimdi kalmasın. Ver bakalım. Hemen şuradan bir daha kestikten sonra hemen <clears throat> bir şeker kamışı olmasına gideceğiz. Şeker kamışı bulacağız. Ondan sonra şehrimizi kurmaya başlayacağız. Kahrolsun T T Net. Video yüklemiyorum. Bak abi korkutuyor benim abi, kapıdan sesler çıkıyor. Bir an kapı örtülüyor. Korkuyorum. Bu da ne? Oo, burada millet birbirine girmiş. Oha! <laughs> Aslan tilkiyle şey, aslan diyorum, çita tilkiyle kapışıyor. Bu ne lan? Ördek mi bu? Evet, ördek. Ördek eti de var. Güzel. Senin ayaksın fare. <clears throat> Evet, bir tane köyde. Burası Çinlilerin köyü. Ya bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum şu kapıyı. Ben bir örteyim, ondan sonra geleceğim.
Evet geldim. Abi ne örtüyor hocam ya? Ne yaksınız siz? Evet. E, Watashi, kuya, way, bunlardan güzel şeyler çıkıyor ama bunlar bunlar çulsuz, amına kodumun çulsuzları, hepiniz çulsuzsunuz ha. Evet beş seviye olduk ve e, şeyimiz arttı. Şeyimiz. Kalbimiz arttı. <coughs> on level olduğunda bir kalp daha artıyor. Sanırsam, sanırsam lan sanırsam. Sanıyorum ki öyle. Evet şuradan bir tane kristal, kristaller lazım oluyor. Evet kristal alalım. Hemen şuradan da bir e, taş birikimimizi alalım. Ondan sonra yolumuza koyacağız. <clears throat> Aslında koyun öldürmemize gerek yok çünkü e, yünü bulmanın kolay bir yolu var. Supply chest yaparak e, içinden koyun veya taş, e, koyun diyorum. E, yün veya taş alabiliriz. Bunu da söyleyeyim. Bilmeyen varsa öğrenmiş olur. Onu göstereceğim. Zaten içinden bayağı şeyler çıkıyor. Cam falan çıkıyor. Evet. Aslında bura güzel bir yerde. Burayı kapmışlar. Aslında burayı yakabiliriz. Oo domuzlar güzel. Domuz eti yemek bize haram ama oyunda olduğumuz için haram bize işlemedi. İşlemiyor. Gel öl lan sen de öl. Evet öl. Öldü. <clears throat> Güzel. Koşup hemen bir itemlarımızı alalım. Aslında videolara YouCam çekeceğim. Çünkü YouCam e, iyi bir program. Evet dokuz tane şey var. Güzel. YouCam'in özelliği e, Lenovo bilgisayarlarda olan bir özellik. Lenovo YouCam şey. E, videoları daha kısa megabayt koyuyor. Benim <clears throat> YouTube upload hızım çok fena halde yavaş ve şu anda Wi-Fi'den bağlanıyorum. Şu anda Wi-Fi'de beş çekiyor. Bir de iki kat üstü düşünün. Ee, internetin iki kat üstü olmasına rağmen beş çekiyor şu anda internet. Ama YouTube upload gerçekten de bayağı bir zor. Bir saatte falan yüzde otuz olmuştu ben de bir ara yüklemeye çalıştım. Bir saatte yüzde otuz dedim lan bu ne amına koyayım dedim. Bırak dedim. Hiç çekmem daha iyi. Şu anda e, bu video bakın şu anda ayın e, sekizinci ayın yirmi beşi yani Eylül'ün yirmi beşi. Kim bilir, video, kim bilir bu video ne zaman gelecek? Orasını Allah bilir bakalım. Kar toplarını alalım, eğlenceli olur. Evet şöyle hemen kar toplarını alalım tabi.
<clears throat> Za. Bunlar ölmüyor mu ya? Hata yok mu? Oha! Ayı! Ayı! Beni öldürme lan! Beni öldürme. Oh, ölmedim. Bugün de ölmedim anne. R'ye basarak level'ımızı arttırabiliyoruz. Level. Hemen bir level'ımızı arttıralım. Level'ımızı arttıralım. Evet. Damage. Bir level daha verdik. Bir level daha verdik. Kaç level istiyormuş? <clears throat> dört level daha kasmamız gerekiyor. Hemen bir yemek yiyelim diyeceğim de hep çiğ balık, çiğ balık falan var. Bunları tutacağız. Evet, şurada gördüğünüz gibi kuleler var. Kulelere gireceğiz e, ileriki bölümlerde. Bir tek başıma internetim olsaydı ondan sonra ben var ya, o, o zaman var ya günde en az üç dört video ya. Ya aboneler düşmüş ya, bayağı düşmüş. Ben şu anda yirmi beş, benim videolar özeldeydi. Dün özelden çıkarttım. Benim videolar özeldeydi. Dün özelden çıkarttım. Evet. Hmm, bulamadık. Niye bulamadık? Nedir onun adı? Allah kahretsin, adını unuttum. Her şey kamış, evet. E aslında bundan önce şehir yapmıştım ben. Güzel bir tane şehir yapmıştım. on beş günde bayağı bir güzel bir şehir yapmıştım da. O da gitti. Ben haritayı sıfırladım. Nedir malum yani, video çekiyorum sonuçta. Kaç dakika olmuş bana bakayım. yedi dakika olmuş. <clears throat> Şurada bir tane e, şika kamışı gördük. Yani buraya doğru koşalım. Baba çok seviyorum bunu ya. Hep bayağı bir can götürüyor gördünüz mü? Hemen bir oraya varalım. Hadi bakalım. Şurada lavlar var. Lav mı lan? Lavmış, güzel. Götüreceğiz. <clears throat> Hava sıcak, ben bir vantilatörü açayım. Küçük bir fanım var. E, fanın sesi geliyor bir, şimdiden kusura bakmayın. Hava çok sıcak. Biraz e, çiğ balık mı? Evet, biraz iki tane çiğ balık yesek iyi olacak. Bir tane daha yiyeyim. Hemen şu postuyu avlayak. Öl lan öl. Hiç denk de getiremiyoruz ha. Ee, ne yapacaktım lan ben? Hı. Şimdi arkadaşlar şehrimizi kurmaya gideceğiz. Şehrimizi kurmak için düzgün bir yer bulmamız gerekiyor. Düzgün bir... Aa bak bak creeper, Allah kahretsin. Ölürsem var ya. Oo, sıçtık.
Hemen bir düzgün bir yere gidelim. Oraya küçük bir şehrimizi kuralım. Keçi vuruyor mu? Öyle, öyle, vurmuş lan. Güzel. Hemen e, güzel bir yer bulalım diyeceğim diyorum da yok, güzel bir yer de yok ya. Bulalım. Şunları bir alalım, çakmak taşı lazım bize. Bu ne lan? Tuzak mı lan bu? Değilmiş. <clears throat> Yok abi, düzgün bir yer yok. Yok. Yok abi, düzgün bir yer olsa kuracağım da yok. Düzgün bir yer yok. Hmm, ne şu aşağısı uygun bence. Ananı s- Tam medeniyet kuracağız falan dedim amına koyayım. Öldüm ya. Başım ağrıyor, zor zor film video çekiyorum şu anda. Arkadaşlar biraz daha uzun olmasını istiyorum da arkadaşlar şimdi neyse on dakika yeterli benim için. on dakika arkadaşlar, ilk bölüm bu kadar kısa olacak. İkinci bölümü biraz uzun tutacağım. Çünkü benim o e, U K M''i çekeceğim. Bir on beş yirmi dakika falan çekerim. yirmi dakika yirmi beş dakika çekerim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videonun boyutu uzamasın. Aman kodu bana koyayım. Sen de öldün lan. Orospu çocuğu. Ama küçükten çıktı. Anam. Babanı öldürdüm seni. Sen ne ayaksın ibine. Ananın level up. Bitch. Tamamdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı unutmayın. Ee, atma sonuç olur. Gerek yok. Ben videoları sonuçta koyuyorum, bırakıyorum. Siz kendinize iyi bakın.